Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çılgın bir kampanyayla sizlerleyim. Burada gördüğünüz el örgüsü bebek battaniye takımları, biliyorsunuz bu takımlar, şimdi açıp içini de size gösteririm. Komple takım. İçinde battaniyesi, hırkası, yeleği, atkısı, patikleri, bazılarında ayrıca beresi, altı yedi parçadan oluşan büyük takım bunlar. Hepsi bakın birçok rengini size gösteriyorum. Pembeler, maviler, düz beyazlar, hiç renksiz olan beyazlar, sarılar, hardallar, yeşiller, gördüğünüz gibi figürlü takımlar. Burada inanılır gibi değil. Evet, burada gördüğünüz takımların tamamı bin dokuz yüz elli liradan başlayan fiyatlarla ve sınırlı sayıda ürün var. Gerçekten inanılmaz bir kampanya yaptık. Dolapları boşaltıyorum. Burada gördüğünüz, burada gördüğünüz şimdi de seksen dört kişi var. Merak etme, az sonra artar. Seyircilerimiz haber aldıkça geliyorlar. Burada gördüğünüz bebek battaniye takımları, el örgüsü tamamı altı ya da yedi parçadan oluşuyor. Biliyorsunuz bakın, el işi kanevçe işleme çok ağır bir ürün. İşte iki yüz elli beş kişi olduk. Yayınımı beğenmenizi, bana destek olmanızı, yorum yapmanızı rica ediyorum. Buradaki takımlar bin dokuz yüz elli liradan başlıyor. Birçoğu, hemen hemen hepsine yakını, bazılarında fiyat farkı var. bin dokuz yüz elli lira komple takım. Bunlar tek battaniye değil, bakın biliyorsunuz. Benim ürünlerimi tanıyanlar biliyor. İçerisinde battaniyesi, hırkası, atkısı, patiği, yeleği hepsi içerisinde. Bunlar size açıp şimdi bir tanesini göstereyim. Önce genel olarak renkleri göstereyim. Bakın böyle pudrası, pembesi, beyazı, gördüğünüz gibi çok hoş bir lilası, hem kıza hem erkeğe giden renklerde. Şöyle genel renklerini göstereyim. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Bak çok beğenilen nazar boncuklu takım. Yine pembesi, pudra rengi, düz beyaz kalplisi, sarısı. Yine beyaz üzerine pembe sarılı, bakın ayıcıklı model, hardalı, tavşan modeli. Yine lacivertin tavşanı, kiremit rengi. Böyle hem kıza hem erkeğe gidebilecek, bakın lacivert ve beyaz karışımı, kalpli sarı gri takım, su yeşili.
Gemici takımı, nakışlı ürün, hepsi, buradaki ürünlerin hepsini tüketiyorum. Sınırlı sayıda ürünü indirimli olarak veriyorum. bin dokuz yüz elli liradan başlayan fiyat. Burada son kez bu fiyata ürün veriyorum. Duyduk duymadık demeyin. Sonra geçmişe dönük, geçmişe dönük videolarımı seyrediyorsunuz. Gazze'ye yardım, Gazze'ye ne yapmamı istersiniz? Battaniye takımı mı göndereyim Gazze'ye? Gazze'ye siz nasıl yardım ediyorsunuz? Bana bir söyler misiniz? Duadan başka Gazze'ye şu an ne yapabiliyoruz? Buradaki battaniye takımlarımız gördüğünüz gibi hepsi büyük battaniyeler. Buradaki battaniyelerin boyutları, boyutlarımız bir metre civarında. Bir tanesini açayım. Mesela şu laciverti açayım size. Burada gördüğünüz her renk battaniye takımı, böyle figürlü olanlar, tavşanlı olanlar, düz olanlar hepsi hem de indirimde. Son kez bin dokuz yüz elli liradan, bakın her rengi var. Hardalı, pudrası, pembesi, düz beyazı, mavisi. Size renklerini şöyle genel olarak göstereyim. Şimdi bir tanesini açayım. Size açık halini göstereyim. Mesela bu lacivertte. Bakın. Böyle kocaman bir battaniyemiz var. Şöyle göstereyim. Battaniye üzerine çok büyük, kullanışlı, güzel bir atkımız var. Yeleğimiz var. Yelek büyük boy. Bunlar tamamı el işçiliğidir. Bazen soruyorsunuz el mi vesaire mi? Ürünlerimizin tamamı el işçiliğidir. Bilginiz olsun. Bakın burada bir kanepçe işlememiz var. El örgüsü üzerine oturup her yerini kanepçe işledik. Merak ettiğiniz, açmamı istediğiniz bir ürün olursa onlardan da açabilirim. Bakın bu kapşonlu hırkası. Bu şekilde hırkası, yeleği, atkısı, patikleri, battaniyesi komple takım. Genel olarak burada gösterdiklerimin hemen hemen hepsi aynı. Bu mesela beş parça bir takım. Bir tane de ben size altı parça göstereyim. Onu da şuraya koyalım. Açık halini hepiniz görmüş olun. Bir tane altı parçalardan özellikle teşekkür ediyorum. Özellikle açmamı istediğiniz bir renk, model varsa siz bana yazın. Onu açayım.
Bakın böyle her rengi var. Sarısı, pembesi, mavisi, su yeşili. Burada açtığım, size gösterdiğim takım beş parçalık, hatta altı parçalık bir takımdı. Battaniyesi, patikleri, atkısı, yeleği, kapşonlu hırkası, battaniyesiyle tam bir takım. Ama onun her rengi var. Şimdi bir tane de daha büyük bir set açayım. bin dokuz yüz elli lira. Bu gördüğünüz takımlar altı parça yedi parçadan oluşan bu komple set el örgüsüdür. Şu kanevçe çok beğenilir. Sürekli sorduğunuz bir model. Kanevçe olanını açayım. Burada birkaç tane farklı fiyatı olan ürünüm var. Büyük bir çoğunluğu aynı fiyat bin dokuz yüz elli lira. Şöyle battaniyeyi de buraya size açayım. Bu gerçekten çok güzel ve özel bir takım. Şöyle kocaman bir battaniye size göstereyim. Tek başıma açtığım için kusura bakmayın, biraz battaniye de büyük. Bakın en az bir metre eninde boyunda. Buyurun, sığmadı buraya. Şöyle az daha çekeyim. Şöyle. Bakın bir metre eninde boyunda kocaman bir battaniye. Şöyle kalkıp size tamamını göstereyim. Battaniyeye bakar mısınız? Orada lacivertini açtım. Burada çok güzel bir mavisini. Bu tamamı el işi kanevçe. Bakın boyama, baskı vesaire değil. Tamamı örgü üzerine kanevçe yapılmıştır. Böyle çok hoş bir kapşonumuz var. Patiklerimiz var. Bakın üstleri süslenmiş. Bu şekilde fular şeklinde hazırladığımız atkısı var. Atkısı. Böyle bir yeleğimiz var. Ve hırkamız var. Hırkamızın gemici takımı olduğu için bakın böyle neredeyse bir yelek kadar daha üstüne yaka yaptık. Aynı zamanda her yeri kanevçe işleme. Şöyle göstereyim. Buyurun. Modellerimiz genel olarak böyle beş ya da altı parçadan oluşuyor. beş parçaların tamamı altı parça, o da altı yedi parça aslında. bin dokuz yüz elli lira. bin dokuz yüz elli lira. Numaram sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Burada rengini gördüğünüz pembesi, sarısı, moru, her rengi, her çeşidi var. Bakın gösteriyorum. Burada Desenli olanlar var. İstediğinizin ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Kiremit rengi, yeşil, sarı, sadece beyaz üzerine sarılar. Bakın hem kıza hem erkeğe gidecek olan renkler. Birçoğu hem kıza hem erkeğe giden renkler. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Böyle sadece erkek renkleri, sadece kız renkleri de var. Hangisini isterseniz. İçi bunların tamamı buradaki gibi parçalar. Hırkası, yeleği, atkısı, patikleri, battaniyesi. Battaniye boyutlarımız dediğim gibi hepsi büyük boyut. Mesela şu bir metreden de büyük bir battaniye, gerçekten çok güzel bir battaniye. O da bir metre civarında. Hepsi böyle düz beyazlar da var. Bakın kabartmalı çiçekler, kalpliler, ayıcıklılar. Gördüğünüz gibi burada elimdeki bütün battaniye takımlarının renklerini, modellerini size gösteriyorum. Hepsi burada. Abla ne var ki? Daha başka neyim var? Yok kız için var mı, erkek için var mı demeyin. Gördüğünüz gibi hepsi için var. Hepsi için bu şekilde size son kez renkleri ağırdan göstereyim. Şöyle açık halini gösteriyorum. Battaniyesi, hırkası, yeleği, atkısı, patikleri, beresi ve battaniyenin kendisi. Orada da farklı bir takımı açtım. Ve gördüğünüz gibi renklerde burada olanlar pembesi, pudrası, yeşili, düz beyazı, sarısı, her renk. Evet, satıyorum. Bunlar kampanyada bin dokuz yüz elli lira komple takım. Birkaç tane farklı fiyatlar var ama büyük bir çoğunluğu bin dokuz yüz elli liraya son kez veriyorum komple takım. Bu takımları duyduk duymadık demeyin, sonra gerçekten üzülüyorsunuz. Abla indirimde kalmamış, ben de istiyordum diyorsunuz. Buyurun, beğendiğiniz ürünün şimdi ekran görüntüsünü alarak hemen sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekize mesaj atarsanız o beğendiğiniz ürünü bu mu, bu mu, bu mu, tavşanlılar mı, hangisi ise. Ee, Asya Hanım, alan çok oldu. Sayfamı lütfen inceleyin, yorumlara bakın. Sürekli e, ürünleri satıyorum. Ürünlerim sadece bunlar değil. Çeyizlik ürünlerim, bakın her şeyimiz hazır. Nevresimler, pikeler. Az önce lif takımlarını sizlere gösterdim. Her şey elimde hazır. Daha burada dolaplar dolusu ürünlerim var. Yapımı çok uzun sürdüğü için önce yapıyorum, ardından satıyorum. Gördüğünüz gibi ürün Teşekkür ediyorum. Ürünler elimde hazır. Siz hangisini isterseniz hemen kargoya veriyorum. Battaniye takımlarını da bu şekilde hepsini size göstermiş oldum. Türkiye'm teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar hepinize. Biliyorum Asya Hanım, fark ettim. Bu kadar ürünleri beğenirken yanlış yazdığınızı fark ettim. Hiç sorun değil. İnanın ben orada hiçbir müşterimden böyle bir şikayet, memnuniyetsizlik görmediğim için kafam rahat. Hepinizi beklerim. Burada olan ürünlerin ekran görüntüsünü alarak sipariş oluşturabilirsiniz. Ee, bohçalar yapacaktım bugün. Şu an battaniye takımlarını sizlere gösterdim. İhtiyacınızı alın, indirimleri kaçırmayın. Bohça yapımına tekrar bağlanacağım. Hoşça kalın.